Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Enerjik, hadi bir daha. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz sizlerle Toca Life oyununu.
Toca Life World oynuyoruz.
Evet.
Şimdi ben girmiştim tabletimde. Şu an yatakta oynuyoruz çünkü
Evet, Larin Toca Life oyununu çok seviyor. Anne hadi oynayalım, oynayalım dedi.
evet.
Şimdi biz beraber oynamaya başlayacağız. Hadi bakalım Larin.
Evet. Şimdi başlıyoruz.
Başla.
Ama ben şimdi ilk önce sizlere evimi göstereceğim.
Sen burada daha önce oynamış mıydın? Çok, ooo Larin çok güzel.
Oynamıştım. Bakın.
Çok güzel.
Evimi şu.
Yavaş yavaş çevir arkadaşlar görsün. Çok güzelmiş buralar. Ya bu ne?
Bakın şurası.
Bu ne? Bu ne?
Şurası benim ev. He, burası benim ev.
Evet, çok güzelmiş. Ha, sen bunu daha önceden yapmışsın o zaman, değil mi?
Burada da geldik şimdi. Hı, bakın insanlarım da var. Bu benim. Bu da benim kardeşim.
Ha. Bu da ne hoş. Aa, bu da bir dakika.
Hayır.
Bir dakika, bir dakika. Kaydırır mısın? Bu sizin Dayday'la beraber video çekerken kullandığınız ring light'tan değil mi? Bak şurada yuvarlak var ya.
Evet. Hı, evet.
Çok güzelmiş burası. Senin evin çok...
Burada bantlar da var. Çok güzel bak. Ama bunları ben almadım. Ben gelince böyle olmuştu.
Nasıl?
Şöyle bakın süslenmeyelim.
Aa, bir dakika arkadaşlar, Larin dolabının içinde neler var?
<laughs>
Çok güzel şeyler.
Şuna da bakın.
Vay, ne kadar güzel. Sen mi düzenledin bu dolabı?
Ben şunu... Hayır.
Ha.
Bunlar ben yüklediğimde böyle gördüm ama bakın şu benim oyun, böyle oyun oynuyorum bunda.
Bu ne, halı mı?
Bu da benim telefonum.
Bir dakika, bu oyun halısı gibi bir şey herhalde.
Evet. Böyle şundan açıyorsun.
Evet.
Bak dur. Dur.
Ha.
Şuradan açıyorsun.
Basıyorsun sonra ne oluyor? Evet.
Bunun bağlanıyor buraya.
Aha.
Sonra orada gösterene böyle basıyorsun.
Ha, kumanda gibi. Oyna bakayım, kumanda gibi değil mi?
Şu da pizza.
Pizza dolabına <laughs> niye koymuşlar? Kokar ki orada.
Anne ya. Kokmuyor ki.
Kokar.
Bunlar da benim video çektiğim.
Senin buzdolabın yok mu? Pizzayı buzdolabına koysaydın keşke.
Yok benim yok.
Hadi canım. Bu ortalık biraz dağınık.
Burada da bak dur bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Ya bir şey diyeceğim senin.
Burada kamera şey var ya, fotoğraf.
Ha.
Ben burada bunu aldım. Şu gitarı aldım kucağıma.
Gitarı.
Burada oturdum.
Hı hı.
Böyle resimler çektim buradan böyle. Çok arkadaşlarıma verdim. Yarısını vereceğim şimdi ama size bir şey göstereceğim.
Hı hı.
Şimdi.
Bunlar kim? Larin.
Bunları ben tanımıyorum. Başka birileri yapmış ama bak ben şimdi bunu yani bu benim oyunum ama her mesela
Nasıl başka birileri yapmış? Bu senin oyunun. Ha, bu başka bir oyuncu yani.
evet başka birisi yani bunları da yüklüyor.
Ha, anladım.
Başkaları da bunları. Şimdi bak şuraya seni kapatacağım.
Senin karakterin.
Şimdi bakın. Bakın.
Bakın bu da açılmıyor.
Ne yapıyorsun şimdi sen?
Şimdi çöpe atacağım. Şimdi o kağıdı geri getireyim mi?
Getir bakalım.
Getir.
Hı. Şimdi senin karakterine bakabilir miyim ben?
Tamam, bakabiliriz.
Bu başkası. Bunu götürüp yerine koy.
Evet. Bence de. Atıyorum. Şimdi arkadaşlar bir şey göstereceğim bunlar. Ben bunları açmadım mı? Bakın bu şimdi açıldı.
Çekim yapıyor şu an.
Evet, çekimde.
Şimdi senin karakterini getir bakayım nerede?
Bakın bu benim karakterim.
Hı.
Bu büyüğüm.
Bu da ne boş.
Bakın. Hayır, Nemoş değil ama bu Esmer de değil. Ama bu kulaklık benim. Buradan çıkarttım taktım. Bu da ona göre. Bak.
Ay, çok tatlı oldular ya.
Çok tatlı oldu. Böyle kalsın mı? Ama tokası gözükmüyor. Böyle A gözüküyormuş. Ama buradaki şey gözükmüyor bence. Kötü oldu ama yine de yakıştı.
Bir şey diyeceğim. Şu ortalığı biraz toparlayamaz mısın derim. Çok dağınık.
Tamam, toparlıyorum. Şunu şuraya.
Ha, biraz toparla. Hadi ortalığı toparlayıp yatalım artık.
Heh.
Çünkü ortalık çok dağınık. Ve bu arada arkadaşlar gece oldu artık, bizim Larin uyku saati geldi.
Hayır, daha yatmaz.
Larin hadi anne bir kere benimle Toca Life oyna dedi ve video çekelim dedi. O yüzden biz yani çok kısa bir Toca Life oynamaya karar verdik. Şimdi oynuyoruz ve bitirmek üzereyiz. Sonra yatacağız.
Şöyle düzenledim gördüm.
Ara tatildeler şu anda mağara tatil olmasına rağmen biz düzenimizi bozmuyoruz anneciğim, değil mi?
Hı hı.
8.30-9 gibi her günlerin yatar.
Evet. Arkadaşlar ama bizim saatimiz bozuldu. Bak bozuldu.
Bozulmadı annem, çalışıyor o.
Çalışmıyor ki. Şu kırmızı şey dönmüyor ki.
Aa, doğru durmuş. Pili bitmiş onun.
Evet.
Şey ne diyeceğim? Şurada başka bir şey daha vardı. Bir dakika ben ortalıkta. Ay. Aa. Yanlışlıkla çöpe attım. Ödüm koptu. Bir dakika onu şeye koyalım mı? Bunu bilgisayarın yanına koyalım mı? Bunun burada ne işi var?
Bunu mu? Bunu mu?
Ha.
Bilgisayarın yerine şuraya koyuyor.
Hı.
Bak. Ama şu gözükmüyor.
Bilgisayar orada. Aa, bu televizyondu pardon. Tabletini tutar mısın? Nerede düşüyor?
Bunu niye yapmıyorsun? Dur. Hepsi yerine dur.
Bunu buraya koyacağım ben.
Niye?
Bu suyun burada ne işi var yerde? Bu su.
O su değil.
Ne bu?
İçecek, sütlü içecek. Böyle pembe içecek.
Hadi şimdi tıpış tıpış odana git yat Larin.
Ama daha bak, bak gece olmadı ki.
Ama orada gündüz ve burada gerçekten gece. Hadi gir bakalım nasıl giriyordum bir daha evine. Bu senin evin mi? Evin dışında değişemiyor musun?
Evet. Dışına yani mutfağa mı gidebilirim? Mutfak.
Mutfağın da mı var senin?
Evet.
Ana burası da dağınık.
Bu da benim arkadaşım.
Ha, bu başka bir
Şimdi ben kendime getireyim mi? Burada benim, burada da benim.
İki tane Larin var burada arkadaşlar. Kedisi de var.
Hayır, bu Larin, bu Elif.
Elif mi?
Elif.
Ne vardı ya o?
Elif.
Senin kardeşin dedin Larin.
Hayır anne, Elif de. Elif artık. Bak burada ne yazıyor?
Sana mektup mu yazmış birisi?
Evet yaz.
Açmıyor telefonunu.
Hayır anneme yazdım. Burada anneme yazmış oradaki.
Birisi sana seni çok sevdiğini söylüyor orada galiba. Bu kız kimlerin siyah saçlı?
Ne diyor? Şu mu?
Ha.
O benim annem.
Anne mi?
Hı hı.
Hiç bana benzemiyor ya.
Anne o sen değilsin ki.
Ha, oyunda.
O başka, o başka. Bakın benim bahçem de var. Şöyle elektrikli su kurtarı var.
Elektrikli değil ki o skuter.
Elektrikli. Büyüklere göre. Bakın. Şöyle. Bakın böyle. Böyle yaptığımda buraya gidiyor. Böyle yaptığımda.
Bu kedinin oyuncağı sanırım.
Evet, kedimin. Şimdi aldım bak. Şimdi kedimin oyuncağını baktıracağım. Bak bakıyor. Bakıyor bana.
Şey yapacağım.
Bakın.
Bir dakika. Şey yapacağım. Evet. Başka neler varmış? Bir dakika.
Önce. Şimdi kim dondurma yemek ister?
Ana kızın şapkasını çıkarttım <laughs> yanlışlıkla kafasından.
Olsun, ne olacak? Şimdi ben yumurta kırayım mı?
Yumurta mı pişireceksin?
Evet.
Hadi.
Pişireceğim.
O sen yumurta pişirebiliyor musun Larin?
Evet.
Nasıl pişiriyor? Ver bakayım.
Bakın.
Tereyağı koymayacağım ama.
Hayır, tereyağı koymadan yapabiliyorum. Zaten tereyağı yok.
Hadi koy bakalım o zaman.
Bakın yumurtayı böyle koydum. Bastım üstüne.
Pişirdin mi?
Pişti.
Koy yiyelim hadi.
Çıkmıyor. He, çıkardım. Kim yemek ister bunu?
Tabağa koysaydın keşke.
Onlar kendisine ama eline alayım mı bunu? Eline aldı.
Nasıl öyle de yiyebiliyor mu?
Yiyebiliyor.
Ye bakalım.
Yemek istemedi. Dur. He, yedi.
Ha, yedi. Ha.
Sevdi tadını ve yesin. Uf, yedi. Şimdi bir tane de ona yedirelim.
Aa, afiyet olsun.
Anne kuşuya bak baba sana yediriyorum. 3 tane bak çünkü.
Kırsana yumurtayı. Hadi. Kabuğunu nereye attın kız?
Kabuğu çöpe gitti. Burası çöp değil. Babamız geldi şu an. Bakıyor. Anne babamı göster. Babamız şu an gidiyor.
Gerek yok anneciğim.
Şimdi ben size buraları göstereyim. Bu kedim babamız.
Hadi şimdi ortalığı toparla, buzdolabını kapat, yatıyoruz artık. Gece oldu hadi. Buzdolabını kapat.
Hayır anne dur bir.
Hadi.
Dur arkadaşlar. Şimdi yatıyoruz ama ilk önce bunlar da yemeğini yesin değil mi?
Evet.
Yani yemek. Kedicik sen de yemeğini ye artık.
Kedicik kendisi oradan gelip yemiyor mu?
Yemiyor.
İyi hadi arkadaşlar.
Dur.
Bugünkü oyunumuz da bu kadar.
Hayır, bu kadar.